Arkadaşlar şu an Trump se selfie müzesindeyiz değil mi anne?
Evet canım.
Ee, şu an e, burada bir sürü e, fotoğraf şeyleri var. Bu ayna gibi ama ayna değil mesela. Ya da e, bu var. Ya da böyle havuz var. Şunlar var. E, hadi anne. Anne ama e, abla yaparken gösterelim.
Arkadaşım seyahat.
Anne sen fotoğrafı, ay sen videoyu çek. Ama ağır çek değil.
Ver.
Abla da senin, abla da senin telefondan fotoğrafı çek.
Şuradan şurada gel.
Hadi.
Ne fotoğraf çekecek?
Ne fotoğrafı istiyorsun?
İşte o yatakta.
Ha tamam.
Ama ağır çekim ya.
Seni böyle normal çekiyorum fotoğrafını.
Ağır çekim ya.
Ha ben mi ağır çekim yapayım? Tamam.
Hı hı.
Bir, iki, üç. Bir dakika bir de buradan alayım. Bekle bir daha yap.
Ama öyle değil, düz çek.
Tamam çek.
Ama böyle normal daha böyle iyi oluyor.
Evet evet.
Sen
Yandan güzel oluyor.
Ama ama zaten çevireceğiz fotoğrafta. Öyle bir düzenle ne var?
Tamam peki sen bilirsin. Öyle çekersen tabii onlar çıkmıyor ama haberin olsun. Sadece yatak çıkıyor.
Yandan çeksin Berk.
Hayır hayır yandan değil ya.
Tamam böyle çekeyim.
Peki.
Bir öyle olsun bir öyle olsun. Tamam bir tane böyle alayım. Bir, iki, üç.
Oldu mu?
Gel bak bakalım.
Oldu. Hı.
Aynısı mı aldın?
Evet.
Bir tane şu yandan çekeyim. Ha şuradan bak.
Ama bak ne yapacağım şimdi?
Şuradan.
Tamam. Tamam. Şimdi.
Şuradan alayım bir tane daha.
Ama dur bak bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Nerede fotoğraf? Anne güzel güzel beni çeksene, dur bir dakika. Anne neredesin düzenle?
Şu mu?
Dur dur edit.
Ne yapmak istiyorsun?
Onu sonra yapardın.
Döndürecek misin?
Evet
Ee,
Bak şuradan.
döndüreceğim.
Onu yok o değil. Bir tane ha. Bir daha yap. Bir tane daha yap. Ama bir daha dön şey yapman lazım. Oraya değil şuraya basman lazım. Bak şurası şurası. Bak böyle.
Arkadaşlar bakın. Böyle olacaktan edelim. Bakın.
o harika.
Dur dur videoyu durdurma şimdi.
Bir tane daha yapalım mı?
Fotoğraf ama. Fotoğraf.
Fotoğraf mı alayım? Tamam.
Evet böyle.
Çekiyorum. Hazır mısın?
Nasıl?
Bir tane daha alıyorum. Bak bakalım beğendim mi?
Ama düz çek.
Abi böyle daha güzel.
Bunu döndür. Ben sana dedim öyle daha iyi.
Bak.
Ama döndür, onu da döndür.
Evet. Onu da döndüreceksin.
Edit yap yine. Şu alttaki kareye bas.
Kareye basıyorsun.
Ona bas. Üç kere o bastığımız yere bas. Evet. İki kere daha bas. Bir tane daha. Şimdi bitti.
Oo, arkadaşlar bakın.
Oo. Harika. <laughs>
Ya. Ee, şimdi çek beni. Heh. Şimdi ayna.
Aynayı mı çekelim? Tamam, aynayı.
Ya da yok, ayna değil. Bu olsun.
Berk bu neydi? Bu da güzelmiş böyle. Çok ilginç.
Anne tam olsun.
Burada da oturarak resim çekilebilirsin istersen. Oraya tam otur ortasına, bağdaş kur. Biraz daha, biraz daha böyle.
Oo. Çok ilginç.
Çekiyorum seni.
Tamam.
Oo, çok güzel gözüküyor Berk.
Bak bakalım gel. Bir de siyah giyim, siyah giymişsin ya, tam oldu.
Allah'ım başım döndü.
Bakayım.
Başım döndü anne.
Evet, harika Berk. Çok güzel.
Ay ama başım döndü.
Sen de beni çeksene Berk.
Tamam. Gel gel.
Hadi ah, ah, ama video var.
Evet.
Şey videoyu
A abla çeksin.
Tamam, ben çekeyim.
abla çeksin. Tamam.
Bir tane daha alayım.
Evet, çok güzel bak. Burayı mı atlamışız biz?
<laughs>
Ayna, aynayı da istiyor musun tekrar?
Evet.
Ver bana şeyi.
A, a sen sen videoyu çek.
Abla güzel çekiyor. Tamam, abla fotoğraf çek.
Ben nereye geçeyim? Buradan mı alayım?
Hadi elini ver.
Ama belki çok...
Böyle.
Arkadaşlar bakın şuradan göstereyim.
Aa, çok güzel.
Harika.
Harika çıkmış, evet. Bunlar da harika.
Hadi çok olsun.
Ben top havuzuna daha girmem.
E tamam ben gireceğim.
Seni, seni de içelim istersen.
Biz <laughs> girişten tekrar, ay çıkışa kadar gittik, tekrar geldik.
Evet beni. Üç. Ya anne beni de çek.
Ama dikkat et, ayağın acımasın. Tam böyle ortaya gir, ortadan çekeyim seni. Biraz daha bana yaklaş. Evet. İki tane böyle gözlerine koy, buradan çekeyim seni. Emojileri böyle gözlerine koy iki tane.
<laughs> O iyi fikir bak.
Şundan bir tane daha.
Evet. Uzan yine böyle yüzüstü buraya doğru. Evet, heh, öyle dur.
Bekle, hiç bozma. Bir tane daha.
Dur dur şimdi. Ee, şundan bir tane daha nerede? Heh, heh, şurada. Evet.
Bak nasıl istiyorsun. Evet. Bir tane daha.
Dur geldi.
Bak nasıl çıkıyor. Çok güzel çıkıyor.
<laughs> Çok güzel. Ee,
Oo, çok güzel Berk.
ee,
Hangisini istiyorsun?
şimdi bu bundan bir tane daha işte.
Tamam.
Ne tesadüf. Dur. Tamam. Çok olsun. Allah yeter.
<laughs>
Çıkmayın aşağı.
Durdurayım mı videoyu?
Hayır durdurma.
Şöyle.
Anne, videoda fotoğrafı da gösteriyorsun değil mi?
Efendim. Evet, şimdi en son fotoğrafını da gösterdim. Onu da gösterdim. <laughs> Çok güzel.
Hadi. Şimdi, hayır durdurma.
Durdurabilir miyim?
Şimdi böyle.
Resmini mi alayım? Çekiyorum. Evet. Şimdi bu tarafa geç. Evet. Burada şaşırabilirsin.
Hayır dursun. Hayır.
<laughs>
Evet. Gel bak resimlerine.
Çok güzel.
Bir bu.
Wow. Çok güzel. Dur. Oo, bu daha güzel. <laughs>
Sen şimdi.
E, yaptık hepsini bence yeterli.
Hayır yetmez.
Ha, peki.
Son bir oda daha kaldı.
Son bir odayı daha yapacak.
Yavaş dikkat et. Fotoğraf mı çekiyorsun?
Çek. Fotoğraf.
Bir de böyle gözlerini yine tutabilirsin o paraları. Birer tane. Yok bir tane bir tane.
<laughs> Arap şeyhi oldu. Oo, altınlara bak, altınlara. Aman, dolar mı bunlar?
Dur dur.
Dolar vallahi, dolar artmışken alıp kaçalım.
İçine kaçtı.
<laughs>
Kaçtı.
Evet.
Aa, Berk burası ne be? Burası ne?
Al bunları da.
Hamburger yeri.
Bak şimdi böyle sana yakın çekim böyle.
Dur daha değil, daha değil.
Tamam, bekliyorum ben.
Anne beni de çeksene.
Esas seni çektim zaten.
Çekeyim mi?
Evet. Dur daha değil. Çek.
Gözlerin niye kapalı, aç? <laughs>
Böyle. Böyle. Dur böyle çek.
Bir de öyle çekeyim, tamam.
Tamam. Tamam. Tamam, ben zaten aldım.
Hadi video dondurma.
Peki hadi çık artık.
Evet. Dur bana bir şey olmadı.
E, bu hamburgerleri görmemiştim.
Onlar hareket etmiyor. Evet. Hamburgerin içine girebilirsin istersen ama.
Olur.
Olur mu? Telefonu sana vereyim. Ben onu al kaldırayım ve koyalım. Gel böyle.
<laughs>
Yine çok ağır değil mi?
Şey yap, e, yüzüstü kameraya doğru uzan istersen, bunun üstüne kapatabilirim. Böyle yok, bu taraftan gel. Böyle gel. Öyle değil, yüzüstü bak bu şekilde.
Ha, yüzüstü.
Oraya. Oraya değil. Tam şöyle. Bu şekilde kalk bir, oradan bir kalk. Bak bu şekilde. Şu şekilde.
He.
Anladın mı?
Ver telefonu bana. Onu abla çekecek.
Şöyle vereyim ben abla.
Hı hı.
Biraz daha aynen.
İmdat!
Bunu bırakıyorum.
Beni çekin!
Alttan ayaklarına destekle biraz. Yukarı kaldır ayaklarını. Ama
Beni çekin!
Tamam.
bence biraz daha ileriye git. Durmuyor çünkü şu an. Heh, aynen.
İmdat! Aa!
<laughs> Size vereyim.
Aa! Ya!
<laughs> Hamburgerin içinde. <laughs> Çok güzel.
Ya! Böyle de çek. Böyle de.
Evet.
Öyle de mi çekeyim? Tamam.
Tamam yeter.
Tamam mı?
Tamam.
Yeter de kalkamıyorum.
Dur ben alacağım.
<laughs>
Gel.
Kaldı orada.
Hoppala.
Oh.
Atla atla, zıpla. Zıpla abla. <laughs>
Çok rahat.
Hadi bakalım artık bir durdurabilir miyim artık?
Hayır. Hayır durdur.
Ama çok uzun olacak. Biliyorsun altı dakikayı geçti, yedi dakika oldu.
E, tamam. Ee, gel anne. Yok. Ya bu ne ya? Gele gele ayakkabımın içine para mı gel? Gel.
Para mı girmiş?
Evet.
Ay. Bence onu paraların arasına at, kaybolmasın.
Tamam.
Neredeydi ya?
Burada.
Tamam, tamam. Hadi. Şimdi durdurma.
Berk biliyorsun çok uzun olunca şey olmuyor.
Dur, burada ne var?
Orası çıkış, çıkacağız oradan.
He.
Hı hı. Bak oku, çıkış yazıyor. Hadi bunlar artık bitir, tamam mı bunu? Wow. Abla çeksin resmini.
Hadi.
Ben engelliyor muyum?
Bir tane daha alıyorum. Bir de yakından çekin, dur öyle. Evet. Bak bakalım resimlerine.
<laughs>
Bir bu. Hı.
Çok güzel bu sonuncusu.
Bir bu. Şunu döndürsem mi? Hayır.
Hayır, hepsini ben biz hepsini gösterdik zaten.
Bir bu. Bir bu.
Tamam, gösterdik onlara. Hadi bakalım, hoşça kal de artık ablalara.
Ya bir tane daha, bir tane daha, bir tane.
Tamam, son bir tane daha, tamam.
Ne istiyorsun?
Hmm. Bu o bitince yapacağım. O.
Oh, piti piti yapacağım. <laughs> Eş tabaklar da güzel. Geldim. Geldim oğlum.
Hadi gel.
Hı.
Tamam.
Sen YouTube, YouTube'a mı yüklüyorsun videoları?
Evet, iki senelik bir hesabım var.
Var mı? Kaç takipçin var?
Ee, en iyi milyon iki bin görüntüler oldu.
Oo, bravo sana.
<laughs>
Hadi çekiyorum, hazır mısın? Evet, bir de yakın alayım, bekle.
Dur dur. Daha değil.
Tamam, nasıl istiyorsan.
Dur biraz sana şu güzel değil ya. Öyle değil.
Bir de bana bak. Biraz içeri aynı. Ama çok şey oynama Kemal'cim. Evet, bak bence güzel oldu resim.
Ya tam biraz çeksin.
Evet, çok güzel.
Bir daha yapalım. Bir daha çekin gel.
Tamam tamam yeter.
Yeter mi? Tamam peki.
Bence de yeter artık. Hadi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ve e, ayrıca video shorts'tan e, iki video birleştireceğiz ve şu an iki video çektik.
Hoşça kalın.
Haydi bay bay anne, bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Ablalara da bay bay yaptı.
Dur.
Bye bye. Biz ama oradan çıkmalıyız. İstiyorsan buradan çıkabilirsin. Tamam çıkabiliyormuşuz. Hadi gel.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun.